Hani Ecevit ölürken Ahu'ya "İşin garibi ne biliyor musun? Hayatımda başıma gelen en güzel şey bu. Ölüyorum ve sen yanımdasın." demişti. Hani Ezel yeniden Eyşan'ı gördüğünde dengesini kaybetmişti. Hani Ramiz dayı "Herkesi yenebilirim ama seni yenemiyorum" deyip Selma'nın kapısında diz çökmüştü. Hani Keje Eşkıya'yı tekrar görene dek otuz beş yıl tek bir kelime konuşmamıştı. Hani İzzet Günay Türkan Şoray'a "Sevgi de yetmiyormuş. Çok eskiden rastlaşacaktık." demişti. Hani Savcı Esra Behzat komisere "Mutsuz olalım, ne var, biz de mutsuz oluruz. Ben seninle mutsuzluğa da varım." demişti. Hani Bilal Ahu'ya "Ahum, sen anlamadın. Ben sana gelemem ki yaram var diye. Benim yaram sensin." demişti. Hani Mecnun Leyla'nın öldüğünü öğrendikten sonra bahçede ağlayarak kürekle çukur açmaya çabalarken "Baba beni buraya göm." diye yalvarmıştı. Hani Bekir "Herkesin inandığı bir şey var bu kodumun hayatında. Benimki de sensin, ne yapayım?" demişti. Hani Mecnun yolun ortasında Leyla'ya sevgisini haykırırken Leyla "Ben de seviyorum ulan!" demişti. Hani Eylül veda mektubunda Yavuz'a "Belki bir gün bir şiirin içinde rastlaşırız seninle." demişti. Hani Harun Eda'ya "Ona iki defa şans verdin, bana bir defa şans vermedin." demişti. Hani Savcı Esra Behzat komisere "Dünyanın ekseni kaydı Behzat. on iki santim yerinden oynadı, sen bana bir santim bile yaklaşmadın." demişti. Hani Gizem Metin'e "Cebimde tek bir hoşça kal yoktu. Ben uyurken koymuşsun cebime. Hoşça kal." demişti. Böyle işte. Böyle işte.